Bunu bin dokuz yüz yirmide göndermeye yapmıyor. Bunu bu topraklara <laughs> ilk geldiğimiz ilk yüz bin yıl öncesinden yapıyor. Erzurum'u, Konya'sı, Kayseri'si, İstanbul'u işte şey, Aslı'nın külüdür. Kerem'in külüdür. Bütün bunlar bizim bu topraklarda aşkla sorunlarımızı çözdüğümüz. Ben buna samimiyetle inanıyorum. Burada yüzlerce sayfa kitaplarımda birçoğu metnini derin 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 yazdım. Mevlana'dan örneklerle, bilmem neyle örneklerle. Biz bu toprakları kılıçla başlayabilmedik. Aşkla başladık. Kapımızı herkese açtık. Soframızı herkese açtık. Dünyanın en çok karışan insanları olduk. Ama siyasal ve sosyal dokumuzu aşkla inşa ettik. Amerika daha iki yüz yıldır karışmaya çalışıyor, karışamıyor. Dünyada zencilerin, Amerika'daki atlet zencilerin beyazlarla evlenme oranı dünyada en geri. Yüz binde sıfır buçuk. Daha onlar dışarıdan gelenlerle karışamadılar. Alman nüfus, Polonya nüfus daha yeni yeni şehir oluyorlar. Biz bin yıldır Amerika'yız. Bana sorarsan daha önceden beri Amerika'yız. Bu büyük uygarlık aşkla sorunlarını çözmüş, imtiyaz, köle, aristokrasi tanımamıştır. Bu yüzden efendi kültürü oluşturmamıştır. Efendi kültürüyle oluşturulmuş Batı kültürü, Batı edebiyatı bize Avrupa Birliği ile resmedilen bir demokrasi, bir özgürlük getirmiştir. Batı'nın bize getirip önümüze koyduğu bu demokrasi ve özgürlük tarihi ya da bu evrensel değer dediği, Avrupa Birliği'nin dediği evrensel değerler tamamen soyut önermelerdir. Soyut önermeler. Yani böyle bir teklifimiz var ey dünya. Bas sorunu mu var? Bira sorunu mu var? Bizim böyle bir sorun şeyimiz var. Teorimiz var. <laughs> Gelin bu teoriyle bunu yapalım diyor işte. Bu Avrupa'nın önerdiği özgürlük, uyum yasası bilmem ne bunlar. Şimdi bu soyut teori. Daha hipotez yani. Orada duruyor. Gerçekleşmemiş. Çünkü kendileri ırkçılıkla kendileri kesmişler. Binlerce yıl kesmiş. Şimdi o soyut önerileri oraya koyuyor. Biz de diyoruz ki onlar dünyanın en büyük değerleri olarak dünyaya takdim ediliyor. Avrupa değerleri. Siyasal, sosyal bu Avrupa değerleri üstelik dünyaya sattıkları en büyük mal. Şu anda dünyaya sattıkları en büyük mal bu. Biz de diyoruz ki bizim bu topraklarda ayrımımız gayrımız olmamış, büyüğümüz, küçüğümüz, üstümüz, başımız olmamış, karışma diye bir derdimiz olmamış, erimişiz. Bizim en büyük değerimiz aşktır. Gelirsin de bir köyünde araştırma yaparsın. Gittik Trabzon köyünde araştırma yaptık. Bu zenginliği, bu çeşitliliği gördük. Her yerde de bu vardır. Fakat onların rahatsız olduğu bu aşktır. Çok rahatsız oluyorlar. Benim şahsi düşüncem bundan çok rahatsız oluyorlar. Hem Arapların, hem Türklerin, hem İran toprağı, bu toprağın dünyayla bu kadar rahat buluşması Batılıları rahatsız etmektedir. Çok ciddi bir şekilde rahatsız oluyorlar.
Bu yüzden Batılılar bize kendi cetvelleriyle geliyorlar. Nedir kendi cetvelleri, siyasi ve sosyal cetvelleri? İşte Soros ya da ona benzer vakıflar. Gelmişler Anadolu toprağında Kürt müsün, Alevi misin, Türk müsün diye sayım yapıyor. Lan yani biz kan şey var ya, maden suyunun burasına yazar. Yüzde iki azot, yüzde beş maden suyu, yüzde altı bilmem ne. Ne yani bu şeyin şey, helvanın terkibi mi şey yapıyorsun sen salak? Yani kalsiyum oranı bulur gibi bu saatten sonra sen onu bulacaksın, bunu bulacaksın. Terbiyesiz adam. Senin Mussolini'nin, senin Hitler'in bin dokuz yüz otuzlu yıllarda dünyayı ırkçılıkla alevren başkesen yapmadan on beş yıl önce Mustafa Kemal kendisine Türk diyenleri ırkçılığı reddedip Türk'ün genel bir tarif olduğunu, arkadaşlar size samimiyetle söylüyorum. Mustafa Kemal'in en büyük mucizesi oradaki Türk tarifidir.